Merhaba minnoş matematik severler. Ben Instagram'daki Matematik Rasyonel sayfasından İrem hocanız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün matematiğin büyülü dünyasına bir giriş yapacağız. Sakın ha korkma çünkü ben buradayım. Matematiği öyle bir anlatacağım ki anlamamak imkansız olacak. Hadi bakalım, formüller gözünü korkutmasın. Başlıyoruz.
Evet, bugünkü konumuz süslü ifadeler, pardon, üslü ifadeler. Üslü ifadelere giriş yapıyoruz. Şimdi matematikte öyle sayılar var ki kendine bayılıyor. Sürekli kendiyle çarpılmak istiyor. Bu sayılara ne diyeceğim? Üslü sayılar diyeceğim. Üslü sayıların sonuçları bulunurken taban üst kadar yan yana yazılır ve çarpılarak sonuç elde edilir. Şu aşağıdaki örneği yapalım. Bana ne demiş? iki üzeri üç. Burada iki ne? Taban, üç ne? Üst ya da kuvvet diyeceğim. ikiyi yani tabanı kuvvet kadar yazıyorum yan yana. üç tane ikiyi yan yana yazdım mı? Evet. Şimdi çarpıyorum. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. Demek ki iki üzeri üçün sonucu sekize eşittir diyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada bir kıyak bilgim var. Bana ne demiş? sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. O zaman örnekte üç üzeri sıfır vermiş. Ben direkt biri yapıştırabilir miyim? Evet. Her sayının birinci kuvveti kendine eşittir. Peki neden her sayının birinci kuvveti kendine eşittir? Tabanı bir defa mı yaz diyor bana. E tabanı bir defa yazdım, ne çıktı? üç. Yani her sayının birinci kuvveti kendine eşit oldu mu? Evet öğretmenim. Geldim sıfırın sıfır hariç tüm pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. Peki bu nasıl oluyor? Sıfırı üç defa yan yana yaz çarp demiş. E sıfır çarpı sıfır sıfır. Demek ki sıfırın sıfır hariç pozitif kuvvetleri ne yaptı? sıfır yaptı. Aşağıdaki örnekleri yapalım. yüzün sıfırıncı kuvveti ne dedin? Evet bir. Sıfırın yüzüncü kuvveti evet sıfır diyorum. Geldim negatif tabanlı kuvvetlere. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Bu sözü aklımdan çıkarmıyorum. Gelin örnekle birlikte inceleyelim. Şimdi demiş ki bana eksi iki sayısının ikinci kuvveti. Ama burada bir parantez var mı? Benim için parantez çok önemli. Parantez varsa içerideki bütün sayıları etkileyecek demektir bu. Bu iki, ikinin kuvveti hem de eksinin kuvveti. Hmm, o zaman ben ne diyeceğim? Eksi ikiyi iki defa yan yana yazıp çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı iki ile ikiyi çarp. Artı dördü yapıştır. Benim tabanım yine negatif. Ama kuvvetim bu sefer tek sayı. Ne yapmam lazım? Neyi ezberlemiştim? Negatif sayıların tek kuvveti negatif. Peki nereden geliyor öğretmenim bu? Eksi iki üç defa yan yana yazıp çarp diyor bana. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, iki ile ikinin çarpımı dört, dört ile ikinin çarpımı sekiz geldi. O zaman ben bunu tek tek yan yana yazıp düşünmek yerine zihnimden hemen şu cümleyle bulabilirim. Negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir.
Şimdi burada bana eksi iki üzeri ikiyi vermiş ama bir parantezim yok. Parantez yoksa negatif aynen kalır. ikinin karesi ne gelir? dört gelir diyeceğim. Şimdi burada öğretmenim parantez var. Siz parantez demiştiniz ama parantez kuvvetin içerisinde olması lazım. Yani kuvvet parantezin dışında olması lazım bir diğer deyişle. Burada kuvvetler de parantezin içerisinde. O zaman yine benim negatifliğimi etkilemiyor. Sayım negatif kalmaya devam ediyor. Eksiği yapıştırdım. iki üzeri iki de malumunuz dörttür diyorum ve yan tarafa geçiyorum. Zaten kuvvetim tek. Tek olduğunda hiçbir şeye bakmıyordum. Tabanımda negatif. Diyorum ki eksi sekizi yapıştırıyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Tam sayıların negatif kuvveti. Bunu bu sene ilk defa göreceğiz. Bir kere anlatacağım, anlayacaksın. Hiç, hiç problem değil. Negatif kuvvetlerde taban çarpma işlemine göre terse alınarak ve kuvvetin kuvvet işaret değiştirilerek yazılır. Şurada bir formülize etmişiz, yazmışız bunu. Şurada da bir örneğim var. Şimdi üç üzeri eksi iki. Ben kuvvetin negatif olmasını istemem. Negatifliği sevmem kuvvette. O zaman ne yapıyorum? Sayıma takla attırıyorum. Takla attırdığım sayım neye dönüştü? bir bölü üç üzeri ikiye dönüştü. Bak kuvvetim negatifti. Şu an ne oldu? Pozitif oldu. Ben pozitif kuvveti severim. E, üçün karesi ne yaptı? bir bölü dokuz yaptı. Yapıştırdım cevabını. Hadi gelin alttaki örneği yapalım. Şimdi iki üzeri eksi dört demiş. Ben neyi sevmiyordum? Negatif kuvveti sevmiyordum. O zaman sayıma bir takla attırayım. bir bölü iki üzeri dörde dönüştü mü sayım? Evet. E ikinin dördüncü kuvveti kaçtı? Duyar gibiyim, on altıydı. O zaman bir bölü on altı cevabını yapıştırdım ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Aa, üstün üstü kavramı. Üstün üstü derken de bu bir tekerleme gibi böyle dilim sürçüyor bazen. <laughs> Üstün üstünü alırken üstler çarpılır diyeceğim. Gelin örneğime bakalım. iki üzeri üç üssü iki. iki tane mi üs var burada? O zaman üstleri çarpacağım. üç ile ikiyi çarptım. altı. Sayım iki üzeri altıya dönüştü. Gelin örneği yapalım. Üstümde bir dört var, bir de iki var. Demek ki bu iki sayıyı çarpmam gerekiyor benim diyorum. dört ile ikiyi çarpıyorum. sekiz. Sayım üç üzeri sekize dönüşüyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, sırada bir örneğim var. Hadi gelin örneği yapalım. Yukarıda şekiller verilmiş, biçimle tanımlanıyor. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Şimdi bana ne demiş? Kare yerine eksi iki yaz demiş. Gelin kare yerine eksi ikimizi yazalım biz. Eksi iki üzeri dörde dönüştü mü sayım? Evet. Daha sonra üçgen yerine ne yazın demiş. Bu sayıyı alın. Üçgende A yerine yapıştırın. O zaman sayım şuna dönüşmüyor mu? Eksi iki üzeri dört üssü üç. Evet. Sonra bu sayıyı da alın. Gelin C yerine yapıştırın demiş. Yani eksi iki üzeri dört üssü üç üssü eksi iki. Gençler üstün üstünde ne yapıyordum? Üstleri çarpıyordum. Hadi gelin birlikte çarpalım. Şimdi kuvvetim çift olduğu için içeriği pozitif yaptım öncelikle. Evet yaptı.
dört ile üçü çarptım on iki. on iki ile eksi ikiyi çarptım eksi yirmi dört. O zaman sayım iki üzeri eksi yirmi dörde dönüştü mü? Evet, demek ki doğru cevabım Denizli'ymiş ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Geldim üslü ifadelerde temel kurallara. Çarpma işlemindeyiz. İki tane kuralım var. Şiir gibi ikisi de. Gelin okuyalım o şiirleri. Birincisi, çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır, üste yazılır, taban aynen kalır. İkinci şiirim, çarpma işleminde kuvvetler aynıysa kuvvet aynen kalır, üste yazılır, tabanlar çarpılarak taban kısmına yazılır. Hadi gelin bunu örnekle bir taçlandıralım. Şimdi bakıyorum, bu çarpma işleminde tabanlar mı aynı? Evet öğretmenim. O zaman tabanı aynen yazdım. Üstleri ne yapmam gerekiyordu? Toplamam gerekiyordu. beş artı eksi üç diyorum. beş ile eksi üç topladım. iki yaptı. iki üzeri ikiyi yazıyorum. Alt kısma geldim. Bu sefer kim aynı? Kuvvetler aynı. Çarpma işleminde kuvvet aynıysa ne yapıyordum? Kuvveti aynen yazıyordum. Tabanları çarpıyordum. iki ile beşi çarptım. Onu yapıştırdım. Bir alttaki örneğe geldim. Bu sefer tabanlar aynı. Tabanı aynen yazdım. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. iki artı üçten beş geldi. yedi üzeri beş cevabını yapıştırdım ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Üslü ifadelerde temel kurallarda bu sefer bölme işlemindeyiz. Çarpma işlemindeki kurallara çok benziyor. Eğer bölme işleminde tabanlar aynıysa üstleri birbirinden çıkarıyorum. Bakın, çarpma işleminde ne yapıyordum? Kuvvetleri topluyordum. Peki bölme işleminde ne yapıyorum? Kuvvetleri birbirinden çıkarıyorum. Gelelim kuvvetler aynıysa. Kuvvetler aynıysa kuvveti aynen yazıyorum gençler. Tabanı bu sefer birbirine bölüyorum. Gelin bunu örnekte gösterip daha da somutlaştıralım. Şimdi soruma baktım. Kuvvetlerim aynı mı? Evet öğretmenim. O zaman kuvveti aynen yazdım. Demek ki tabanı birbirine bölmem gerekiyormuş. Onu beşe böldüm. iki geldi. O zaman iki üzeri iki cevabını yapıştırdım. Diğer soruma geldim. Bu sefer de tabanlarım aynı. Tabanlarım aynıysa ne yapıyordum? Tabanı aynen yazıyordum. Üstleri de birbirinden çıkarıyorum. Şimdi iki eksi eksi üç demem lazım. Kuvvetleri sakın zihinden çıkarmaya çalışmayın. Çünkü hata yapabilirsiniz. Bu soruda bakın eksi ile eksi yan yana geldi. Ne yaptı? Artı yaptı. O zaman iki ile üçü topladım. üç üzeri beş cevabına ulaştım. Geldim üçüncü örneğimdeyim. Bu sefer ne? Tabanlar aynı. O zaman tabanı aynen yazdım. Üstleri birbirinden çıkartmam lazım. altıdan iki çıkarıyorum. beş üzeri dört sonucuna ulaşıyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada birkaç örneğim var. Hadi gelin bunları yapalım. Şimdi sekiz üzeri otuz sayısının yarısı demiş bana.
Şimdi burada ne yapmam lazım? sekiz üzeri otuzu yazdım. Yarısı dediği şey ikiye bölmek mi? Evet. Nasıl böleceğim öğretmenim ikiye? sekizi iki tabanında yazmam lazım. sekiz ikinin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. O zaman sekizi ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazdım. Dışında bir otuz üssü var, bir de aşağıda iki var. Şimdi unutmuyorum. Her tam sayının üzerinde gizli bir bir vardır diyorum ve biri buraya yapıştırıyorum. Biz biraz önce ne öğrenmiştik? Üssün üssü kavramını öğrenmiştik. Üslü ifadelerde üssün üssü çarpılıyordu. üç ile otuzu çarptım, doksan yaptı. Yani iki üzeri doksan bölü iki üzeri bir mi kaldı elimde? Bölme işleminde ne yapıyordum peki? Tabanlar aynıysa üstleri birbirinden çıkarıyordum. ikiyi aynen yazdım. doksandan bir çıkarttım. iki üzeri seksen dokuz cevabına ulaştım. Gelin şimdi B sorusunu yapalım. otuz iki üzeri dördü bana çeyreğe böl demiş. Çeyrek neydi? dörttü. Demek ki dörde bölmemi istiyor. Şimdi ben bunu böyle bölemem. Nasıl bölerim? otuz ikiyi de dördü de iki tabanında yazarak. otuz iki ikinin kaçıncı kuvvetiydi? beşinci kuvvetiydi dediğiniz duyar gibiyim. iki üzeri beş üssü dört. Peki dört ikinin kaçıncı kuvvetiydi? İkinci kuvvetiydi. iki üzeri ikiyi yazdım. Üssün üstünden üst kısım iki üzeri yirmi, alt kısım iki üzeri iki geldi. Bölme işleminde neydi? Tabanlar aynıysa taban aynen yazdım. Üstleri birbirinden çıkarıyorum. iki üzeri on sekiz cevabına ulaşıyorum. Geldim C sorusuna. iki üzeri on bir artı iki üzeri on bir toplamının yarısını sormuş bana. Şimdi iki üzeri on birden kaç tane var gençler? iki tane var. Demek ki diyorum ki iki çarpı iki üzeri on bir. Bu toplamın yarısını mı istiyor benden? Bir de bunu ikiye mi böl demiş? Evet. E zaten çarpan olarak ikim var. Bir de bölüm olarak ikim geldi. E bu ikisi birbirini götürdü mü? Evet götürdü. Geriye ne kaldı? iki üzeri on bir sayısı kaldı. Geldim D şıkkındayım. beşin karesinden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman beş üzeri ikiyi ben beş ile çarparsam kolay toplama işlemi yapmış olur muyum? Evet. Daha sonra bunun bir bölü beşini mi istemiş benden? Yani beşe bölmemi mi istiyor? Geldim ifademi beşe bölüyorum. beşler sadeleşti. Geriye beş üzeri iki kaldı ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Geldim örneğimdeyim. Her birinin ağırlığı iki üzeri dört gram olan eriklerden sekiz üzeri üç adet toplayan Furkan, erikleri dört arkadaşına paylaştırmıştır. Buna göre her bir kişi kaç gram erik almıştır diye sormuş bana. Şimdi eriklerin toplam gramını bulalım mı öncelikle? Evet. Her biri iki üzeri dörtmüş. Bundan sekiz üzeri üç adet varmış. O zaman iki üzeri dört ile sekiz üzeri üç toplarsam toplam gram sayısını bulurum. Bir de bunu dörde bölersem ben her bir kişinin kaç gram erik aldığını bulmaz mıyım? Evet. Şimdi kolay çarpma bölme yapmak için ne yapıyorum? Her birini iki tabanında yazıyorum. iki üzeri dört çarpı sekiz dediğim şey iki üzeri üç. Üstünde bir de üç var bölü dört dediğim şey iki üzeri iki. iki üzeri üç üssü üç üssün üstünden dokuz geldi mi üst kısmı? Eğer tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyordum? Topluyordum çarpma işleminde. iki üzeri on üçe dönüştü mü?
Paydamda da iki üzeri ikim var. Peki bölme işleminde ne yapıyordum ben? Tabanlar aynısı, üstleri birbirinden çıkarıyordum. on üçten iki çıktı. on bir cevabını buldum. Demek ki her bir kişi iki üzeri on bir gram erik alıyormuş diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, geldim örnek soruma. Aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki fotoğraf çerçevesi her biri kare olan beş ayrı bölmeden oluşmaktadır. Küçük kare çerçevelerden birinin alanı dört üzeri dört santimetre kare olduğuna göre büyük kare bölmeye yerleştirilen bir fotoğrafın alanı kaç santimetre karedir diye sormuş bana. Öncelikle size bir şey hatırlatmak istiyorum. Sol tarafa bir kare çiziyorum. Karenin bütün kenarları birbirine eşit değil miydi? Evet. Yani bu kenarı A ise diğer kenarı da mı A olmak zorunda? Evet. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? Bu iki kenarın çarpımıyla. Yani A çarpı A bana alanı mı vermeli? Evet. Biraz önce size ne demiştim? Her sayının üzerine gizli bir bir mi vardır? Her harfin de üzerine gizli bir bir vardır. Birleri yazdım. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyordum? Topluyordum. A üzeri ikiye dönüştü mü? Yani A kare. Demek ki ben karenin alanını nasıl buluyormuşum? A kareyle. Şimdi bana soruda bu A kareyi kaç vermiş? dört üzeri dört vermiş. Yani eğer ben dört üzeri dördü bir şeyin karesi olarak yazarsam şu küçük karelerden birinin kenarını bulmaz mıyım? Evet, bulurum. Gelin dördü iki tabanında yazalım. A kare dediğim şey dörtte iki üzeri iki üssü dörtten ne gelecek? Şimdi şu iki ile dördü yer değiştirebilir miyim çarpım durumunda olduğu için? Evet. O zaman a kare dediğim şey iki üzeri dört üzeri iki geldi mi? Evet. Demek ki buradan a dediğim sayı ne geliyor? iki üzeri dört geliyor. Demek ki bu küçük sayılardan kısa kenar iki üzeri dörtmüş yazdım. Eğer ben bunların bu küçük kısa kenarların toplamını ikiye bölersem büyük karelerden birinin kenarını bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Diyorum ki iki üzeri dört çarpı üç bölü iki bana şu kenarı verecek diyorum. Her sayının altında gizli bir bir vardı. iki üzeri üç çarpı üç bana bir kenarı verdi. Şimdi peki büyük karenin alanını nasıl bulacağım? Çünkü benden bunun alanını istiyor. Bir kenarla diğer kenarını çarpacağım. Hadi gelin çarpalım. iki üzeri üç çarpı üç çarpı iki üzeri üç çarpı üç dedim. iki üzeri üç, iki üzeri üç çarptım. Tabanlar aynısı, üstleri topladım. iki üzeri altı yaptım mı? Evet. Üçlerin üzerinde gizli bir bir var. Tabana aynen yazdım. Üstleri topladım mı? Evet. Şimdi sayıları parçalayabilirim. Gelin bir tık parçalayalım. iki üzeri altı dediğim şey iki üzeri iki çarpı iki üzeri iki çarpı iki üzeri iki değil mi? Diğeri de üç üzeri iki. Size ne öğretmiştim? Kuvvetler aynıysa tabanları çarpabilirsiniz. Yani buradan altı üzeri iki geldi mi? Yanında da iki üzeri ikiler var. E şimdi ne yapabilirim? Kuvvetler aynıysa tabanları çarpabiliyor muydum? Evet.
iki, dört, altı daha yirmi dört. O zaman yirmi dört üzeri iki ile cevabım Denizli geldi. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, sayıların ondalık gösterimlerini çözümlemedeyim. Şimdi ondalık gösterimlerde benim basamaklarım var. Örneğin onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı. Bunun ondalık sayıları çözümlerken ben onun kuvvetlerinden yararlanıyorum. Örneğin onlar basamağına on üzeri bir diyorum. Birler basamağına on üzeri sıfır diyorum. Onda birler basamağına on üzeri eksi bir diyorum. Çünkü onda birler basamağı bir bölü onla gösterilirdi. E bunu da takla attırırsam ben kuvvetim bir. Takla attırdım. on üzeri eksi bire dönüştü mü? Evet. E yüzde birler basamağı bir bölü yüzdü. E yüz dediğim şey bir bölü onun karesi değil mi? Eğer takla attırırsam on üzeri eksi ikiye dönüştü mü? Evet. Eğer ben bu tabloyu iyi bilirsem bütün ondalık çözümlemeleri yapabilirim. Gelin bunu bir örnekte gösterelim. Nasıl yapılıyormuş bu çözümleme. Şimdi yanda verilen ondalık gösterimleri çözümleyelim demişiz. Hadi gelin çözümleyelim. Birinci örneğim elli iki tam yüzde on iki. Şimdi elli iki tam demiş. Şurası virgülden önceki birinci basamak, burası ikinci basamak. elli, elliyi oluşturmam lazım. Yani diyorum ki beş çarpı on üzeri bir. Ne yaptı? Çarptım, elli yaptı. Artı iki çarpı on üzeri sıfır. Neden? on üzeri sıfır birdi. iki ile çarptım. iki yaptı. elli ile ikiyi topladım. elli iki cepte. Artı diyorum, şimdi virgülden sonraki kısma geçtim. bir çarpı on üzeri eksi bir diyorum. Artı virgülden sonraki ikinci kısım yüzde birler basamağı. iki çarpı on üzeri eksi ikiyi yapıştırıyorum ve alttaki örneğime geçiyorum. Örnek yaptıkça bence daha iyi oturacaktır. Şimdi geldim üç. otuz elde etmem lazım. üç çarpı on üzeri birden otuzu elde ettim. otuzun yanında birler basamağında bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman orayı es geçiyorum, yazmıyorum. Virgülden sonra ilk basamak onda birler basamağı. bir çarpı on üzeri eksi biri yapıştırdım. Artı yüzde birler basamağında bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman es geçiyorum. Geldim binde birler basamağına. üç çarpı on üzeri eksi üç diyorum ve alttaki örneğime geçiyorum. iki tam binde yüz yirmi beş. E yazalım. iki çarpı on üzeri sıfır artı onda birler basamağı bir çarpı on üzeri eksi bir. Yüzde birler basamağı iki çarpı on üzeri eksi iki artı binde birler basamağı beş çarpı on üzeri eksi üç diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Bu sefer de bana çözümlenmiş hali verilmiş. E, ondalık gösterimlerini yazın diyor. Yazarım, çok basit. <laughs> bir çarpı onun karesi. onun karesi neydi? yüzdü. Demek ki benim basamağım yüzlü bir şey. Daha sonrasında onlar ya da birler basamağı geliyor mu? Hayır.
O zaman ben yüz tamı yazıyorum virgül. Virgülden sonraki ilk basamağım onda birler basamağı üç müymüş? O zaman yüz virgül üç cevabına ulaştım. Geldim alttaki soruya. dört çarpı on üzeri sıfır. E, on üzeri sıfır bir değil miydi? Demek ki birler basamağına dört yazmam lazım. Şimdi virgülden sonra onda birler basamağım geliyor ama burada bana on üzeri eksi bir gibi bir şey vermişler mi? Hayır, vermemişler. Demek ki o basamağa sıfır yazmam gerekiyor. Yüzde birler basamağı on üzeri eksi iki, yedi yazmalıyım. Binde birler basamağını da sekiz yazmam isteniyor ve alttaki örneğe geçiyorum. dokuz çarpı onun karesi. onun karesi yüzdü. dokuz ile çarptım. dokuz yüzlü bir şey gelecek. üç basamaklı. Bakıyorum on üzeri bir yok. Yani onlar basamağı boşmuş. Birler basamağına yedi yazmam isteniyor. Virgül dedim. Virgülden sonraki ilk basamağım olan onda birler basamağına da üç yazdım. Ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Çok büyük, çok küçük sayılar. Şimdi biz bu çok büyük, çok küçük sayıları neden öğreniyoruz? Bazı uzunluklar ya da ifadeler bizim ifade edebileceğimizden, yani günlük hayatta kullandığımız sayılardan ya çok çok küçük ya da çok çok büyük sayılar. Mesela çok çok küçük ne olabilir? Mikroskopta bakterileri incelediniz. İşte o bakterinin boyutu çok küçük, yani böyle yok denecek kadar bir küçüklükte. Ya da dünyanın aya uzaklığı ne kadar uzak değil mi? Bunu ifade etmek çok zor. O yüzden çok büyük, çok küçük sayıları kullanıyorum. Aynı zamanda biraz sonra da bilimsel gösterimi öğreneceğim. Bilimsel gösterim de bununla alakalı. Neden bilimsel gösterim kullanacağım? Çünkü ben dünya genelinde ortak bir paydada buluşmak istiyorum değil mi? Makale okurken, inceleme yaparken ortak paydada buluşmak için bilimsel gösterim kullanıyorum ama önce çok büyük, çok küçük sayıları biz bir öğrenelim. Virgül sağa gittikçe onun kuvveti azalır. Virgül sola gittikçe onun kuvveti artar diyeceğim. Şimdi bakıyorum on üzeri eksi birden on üzeri bire gelmişim. Benim kuvvetim kaç artmış? Eksi bire kaç eklersem bir olur? Tabii ki iki eklersem. Nereye gidince kuvvetim artıyordu? Sola gittikçe kuvvetim artıyordu. Demek ki virgülümün iki kere sola gitmesi gerekiyor. bir, iki diyorum. Sayım iki virgül kaç oldu? yüz otuz dörde dönüştü. Bir alttaki örneğe bakıyorum. Şimdi gençler virgülüm nereye gelmiş? Buraya gelmiş. bir ile yedinin arasından en sonuna gelmiş. Hadi gelin kaydıralım. bir, iki, üç. üç defa nereye kaydırdım? Sağa kaydırdım. Sağa gittikçe onun kuvveti azalıyordu. Demek ki beşten üç çıkarmam gerekiyor. Onun karesini yapıştırdım ve bir sonraki sayfaya bilimsel gösterime geçiyorum. Şimdi onun kuvvetinin önündeki katsayı bir ile on arasındaysa bu gösterime bilimsel gösterim diyeceğim.
Onun kuvveti de tam sayı olması gerekiyor. Yani benim sayımın başındaki katsayı bire eşit olabilir ve bir ile on arasında olabilir ve onun kuvveti de bir tam sayı olacak. Gelin örnekte inceleyelim. iki yüz on üç virgül dört demişiz. Ben şu baş katsayımın ne olmasını istiyordum? bir ile on arasında. O zaman iki yüz on üçü düşürmem lazım. Virgülü sola kaydırmam lazım. bir, iki defa kaydırdım. iki virgül yüz otuz dörde ulaştım. iki defa sola mı kaydırdım? Sola gittikçe onun kuvveti artıyordu. O zaman eksi bire iki ekleyeceğim. Kuvvetim on üzeri bire dönüştü mü? Evet. Geldim aşağıdayım. Şimdi bunu sıfır virgüllü bir şey. Ben bir ile on arasında taşımak istiyorum. Bir virgül sağa kaydırdım. yedi virgül altı yüz elli üçe dönüştü sayım. Virgül sağa kayınca onun kuvveti bir azalıyordu. E, o zaman birden bir çıkarttım. Kuvvetim sıfır yaptı mı? Tam olarak öyle yaptı. Geldim üçüncü soruya. sekiz milyon ton atık demiş. Şimdi gençler milyonda kaç sıfır vardı? altı sıfır vardı. altı sıfırı on üzeri altı olarak gösterebiliyor muydum? Evet. O zaman sekiz çarpı on üzeri altı diyorum. E zaten benim baştaki sayım bir ile on arasında mı? Müdahale etmeme gerek yok ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada beni bir örnek karşılıyor. Bakalım. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin dört gün boyunca çözdüğü soru, soru sayıları verilmiştir. Buna göre öğrencinin dört gün boyunca günlük ortalama çözdüğü soru sayısının bilimsel gösterimi kaçtır demiş. Denemelerde sıkça gelebilecek bir soru. Önce ondalık olarak verilmiş sayıları bir açalım değil mi? Normal tam sayı haline getirelim. Şimdi bir, iki virgül kaydırdım. on dokuz çarpı e, iki virgül sağa kaydırıyorsam onun kuvveti iki azaldı. on üzeri bire mi dönüştü? E, on dokuzla da onu çarptım. yüz doksan soru çözmüş Perşembe günü. Geldim bir, iki virgül sağa kaydırdım. O zaman onun kuvveti iki azaldı. Burası sıfır yaptı. Cuma günü kaç soru çözmüş o zaman? yüz seksen beş soru da burada çözmüş. Cumartesiye bakıyorum. bir kaydırdım. Kuvvetim bir azaldı. sıfır oldu. on üzeri sıfır da bir zaten. Cumartesi günü yüz doksan beş soru çözmüş. Gelin pazar kaç soru çözmüş? bir, iki, üç, dört virgül kaydırdım. Ama benim beş tane kaydırma hakkım var. Sonuna da bir sıfır koydum. Demek ki pazar günü de iki yüz on soru mu çözmüş? Evet. Şimdi bunların ortalamasını bulmam gerekiyor. Demek ki çözdüğü soruları e, toplayıp dört gün boyunca çözdüğü için dörde böleceğim ve soru sayılarının ortalamasını bulacağım. yüz doksan, yüz seksen beş, yüz doksan beş, iki yüz onu topluyorum. on, bir, on, on sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz, elde var iki, üç, dört, beş, yedi. yedi yüz seksen soru yaptı mı? Evet. Şimdi bunu kaça bölmem lazım? dörde bölmem lazım. Gelin dörde bölelim. Bir defa var. otuz sekizin içinde dokuz defa var. otuz altı yaptı. yirminin içinde beş defa var. Kalanım yok. Demek ki ortalamam neymiş? yüz doksan beş soruymuş. Bunu nasıl bilimsel göstereceğim? Baş katsayısını bir ile onun arasına taşıyacağım.
Virgülüm burada. Aldım virgülümü. bir, iki kaydırdım. bir, bir virgül doksan beş sayısına ulaştım mı? Evet. iki virgül sola kaydırıyorsam onun kuvveti de iki artacak. on üzeri iki yapacak ve ben de hangi şıkk'a ulaşacağım? A şıkkına ulaşacağım. Aa, konum bitmiş. Üslü ifadeler konusunu bitirdik. Umarım zevkle dinlemişsinizdir dersi. Bence kendinizi tebrik edin. Ama şu an sıra sende. Üslü ifadelerle ilgili testlerini çözebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.